Hepinize merhaba dostlar. Bugün G T A beşin otuz üç yirmi üç sürümünde menyoo iki sıfır modunun nasıl kurulacağını göstereceğim. Oldukça basit olacak sizin için tabii ki. Hızlıca kuruluma geçelim. Bu arada dostlar, ücretsiz bir şekilde bana destek olmak istersen bir beğeni tuşuna basabilirsin. Takip edebilirsin. Çok teşekkürler. Ayrıca Instagram adresimi de takip alırsan çok çok mutlu olurum. Başımın üstünde yerim var. Hoş geldin şimdiden gelirsen. Biliyorsunuz oyuna BattlEye güncellemesi geldi ve modları kullanabilmemiz için bu BattlEye'ın devre dışı bırakılması gerekiyor. Bu devre dışı bırakma işlemi bir kere yapıyorsun. Ondan sonra bütün modları yükleyebiliyorsun. Yani sıkıntı yok. Onun hakkında bir rehber çektim. bir iki dakikalık bir video, çok basit zaten. Açıklamaya linkini eklerim. Önce BattlEye devre dışı bırakman gerekiyor. Yoksa oyuna girerken hata verecektir. Bir de böyle bir şey eklenmiş oldu hayatımıza, ne yapalım artık. Şimdi kurulum çok basit. Açıklamada vereceğim linkten bu menyoo iki sıfır dosyasını indiriyorsun. otuz üç yirmi üç diyor. Zaten ben buraya not düştüm. Açıyorum ve içindeki dosyayı da açtıktan sonra dört tane dosyamız var. Eğer daha öncesinde menyoo iki sıfır modunu yüklediysen direkt şu üç dosyayı atsan yeterli. Menyoo Stuff klasörü atmana gerek yok. Ama ben sıfırdan tertemiz kurulum yapıyorum diyorsan benim gibi. Ben çünkü oyunu sildim, sıfırdan yükledim. Bütün dosyaları şöyle çekip atıyorsun buraya. Dosyaları değiştir de. Tamamdır. Şimdi oyuna giriyorum. BattlEye'yi devre dışı bıraktığım için oyuna normal bir şekilde modla girebileceğim. Modla oynayanlar için hiçbir etkisi yok. Sadece online oynayanlar için geçerli bu BattlEye. Ve oyun açıldı. Şimdi bir test edelim. F sekize basıyoruz. İlk açılışta iki kere basmamız gerekiyor. Direkt modumuz çalıştı. Bir de şunu test etmek istiyorum. Bazı araçlar kayboluyordu biliyorsunuz. Bunda o sorun var mı? Onun testini bir yapalım. Eğer yoksa bunun için ayrı bir video çekmeyeceğim. Çünkü tek bir seferde kaybolan araçları çözdüğümüz için ekstra video gerek yok diye düşünüyorum. Ve Menyoo'nun da normal sürümünü artık kullanmayı düşünmüyorum açıkçası. Menyoo iki sıfır ile devam etmek istiyorum. Şuradan Sports'tan sekiz After After'ı bir alalım. Her zaman silinen bir araçtır bu. Silinmiyorsa eğer kafamız rahat. Hava da yağmurluymuş lan. Burada da yağmurlu şu an hava. Bu işte çözülmüş oldu gençler. Demek ki bu konuyla ilgili artık bir sıkıntımız kalmadı. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorumları her zaman beklerim gençler. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.